Baca temizlik belge.
Baca temizlik belgesi.
Bu sene gönderdiğiniz yakıt yak, yakma talimatları geçen sene duruyor orada.
Evet. Tamam.
Şu anda kazanımız uyumada. Saat on bir buçuk olduğu için kazanımız uyumada şu anda.
Evet. Uyuyor şu an.
Yanmıyor yani.
Tamam.
Hala buralar temiz.
Alev borularının içleri temiz. Evet.
Evet.
Sıfır dört on iki bin on dokuz.
Şuraya değil mi hocam?
Evet evet.
Bakarken numara yazarsan.
Temiz şöyle. Bir tane daha var.
Yok yok yok. Yok, ben sadece şey yapayım. Kapatalım. Yine dörde böldük.
Bak
Karşıya karşıya bak.
Ben Büyükşehir Belediyesi'nde Çevre Koruma Kontrol Dairesi Başkanlığı'nda Hava Kirliliği ekibinde hava kirliliği şefiyim.
Peki amaç ne bu çalışmalardaki amacınız nedir? Hedef nedir?
Isınmadan kaynaklanan, kaynaklanan hava kirliliğinin önüne geçmek, apartmanlarda alev borularının temiz olması, kazanların tekniğine uygun şekilde yakılması ve baca temizliklerinin yetkili firmalar tarafından yapılması hususunda denetimlerimiz oluyor. Kömürlerden numuneler alıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlarımızın çalışmaları devam ediyor. Bu konuda denetimlerimiz devam etmekte.